Meram Bağ Bozumu, pekmez ve bulgur kaynatma etkinliklerinin üçüncüsü büyük bir coşkuyla gerçekleştirildi. Meram Bağı'nda gerçekleştirilen etkinliğe AK Parti Konya Milletvekilleri Selman Özboyacı, Mustafa Hakan Özer, Meram Kaymakamı Doktor Bayram Yılmaz, Konya Hava Savunma Tugay Komutanı Tuğgeneral Yusuf Diker, AK Parti Konya İl Başkanı Hasan Angı, MHP Konya İl Başkanı Remzi Karaarslan, Selçuklu Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı, Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca, Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş, muhtarlar ve çok sayıda vatandaş katıldı. Çocukların ve gençlerin de büyük ilgi gösterdiği etkinlikte protokol ve vatandaşlar kaynayan kazanlarda pekmez köpürttüler. 3 yıl önce başlayan etkinliklere her yıl özenle hazırlanıldığını belirten Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş, Meram Bağ Bozumu, pekmez ve bulgur kaynatma etkinliklerinin herkes gibi kendilerinin de heyecanla beklediği bir etkinlik programı olduğunu ifade etti.
Meram'ın tekrar o yaşamının kültürünü hem bizim neslimize hatırlatmak hem de gelecek nesile göstermek amacıyla kültürümüzü bugünden geleceğe taşıma adına elimizden gelen her şeyi yaptık.
Konya'nın ve Meram'ın tarihini, kültürünü hatırlatmak, anlatmak ve gelecek nesillere aktarmak adına düzenlenen etkinliğe katılımından dolayı duyduğu memnuniyeti dile getiren Milliyetçi Hareket Partisi Konya İl Başkanı Remzi Karaaslan da Başkan Kavuş ve ekibine teşekkür etti.
Geleceğimizin bütün hatırlanmasını, geçtiğimizin geçmişini hatırlamasını istiyorum. Ben bu etkinliği sağlayan Meram Belediye Başkanımıza ve bütün çalışma arkadaşlarına ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
AK Parti Konya İl Başkanı Hasan Angı da kadim bir medeniyetin temsilcileri olarak bu güzel geleneklerin yaşatılmış olmasının gelecek adına umut verici olduğunu söyledi.
Hem gençlerimize göstermek adına ama esas belli yaş kuşağının üzerindekilerinde o geçmişi anmak, hatırlamak adına güzel bir buluşma.
AK Parti Konya Milletvekilleri Mustafa Hakan Özer ve Selman Özboyacı ise insanların, şehirlerin ve toplumların her geçen gün değiştiğine ve dönüştüğüne dikkat çekerek bu güzellikleri yaşatma adına yapılan tüm çalışmalar için Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş'a teşekkür etti.
Bugün buradaki gibi güzel etkinlikler hem bizlerin geçmişte yaşadığımız o güzel hatıraları anımsamak hem de bunu yeni nesillere, çocuklarımıza, gençlerimize aktarmak için son derece önemli.
Gerçekten çocukluğumuza gittiğimiz bir gün oldu. Tesis oldu. Ben buradan başkanıma çok teşekkür ediyorum.
Konuşmaların ardından etkinlik kaynatılan pekmez ve bulgurun misafirlere ikramı ve bağda çekilen hatıra fotoğraflarıyla son buldu.